Bugün Batayaz'a doğru gideceğiz. Çok yorucu oldu <clears throat> geliş. Bakalım Batayaz'a gidebilecek miyim? Daha önce buradan geçmiştim Hıdırbey yolundan. Şimdi yine Hıdırbey'e, oradan Yoğunoğlu ve Batayaz'a doğru giden bir yol. Vallahi bitirebilirsem gideceğim. Bakalım. Hıdırbey'deki Defne yolundan yukarı doğru, Yoğunoğlu'na doğru çıkıyoruz. Bakalım bu yolda bisikletle yokuş çıkabilecek miyim? Deneyeceğim. Bu yolda aşağı indim.
Abi hep o seni götürmedi. Biraz sen onu götür.
<laughs> Çok yoruldum ya. Kolay gelsin. Evet. Bu yol çok yorucu. Aşağı indim. Kesme taşlar olunca çıkılmıyor. Defne yolunu yürüyerek çıktım. Daha sonra yarı yolda bindim bisiklete, öyle çıkmaya çalıştım. Yoğunoğlu'na geldik. Ama devam ediyor yokuşlar. Batayaz'a gideceğiz artık. Bu inat böyle devam eder. Arada böyle yokuşların olması iyi ya. Hep çık hep çık yeter be. Tabii bu inişin çıkışı da olacak herhalde.
Tamam dostum. Buradan nereye?
Ya hocam buradan direkt Bataya çıkılır da ben geçen bir hata yaptım. İlk geldiğimde asfaltı takip edip çıktım.
He.
Bu yol da biraz sert ama.
Ha. İneriz la olmazsa.
Ya zaten 2 kilometre hocam, en fazla yarım saate oradayız aslında.
İyi tamam. Yokuşta iniyorum artık. Bu yokuşlar çok dik. Benim bisikletin dişli oranları da bu yokuşlara uymuyor. Mecbur iniyorum. Az kaldı. Defne ağaçlarının kokularının içinden devam ediyoruz. Bu yokuşlar çık çık bitmiyor ya.
Eğimi de var ya. 25'ten fazladır bunların. Çekiyorum gençler, hadi.
Çekiyor hocam. Önce ben çıkayım.
Açık.
Ha, çıkıyorum.
Tabii genç olunca rahat çıkıyorsunuz. Benim gibi yaşlı olunca olmuyor. He? Yok, yormak istemiyorum. Çıkarım da.
Yürümek sanki daha zor ya.
He? Evet. Zor ama şöyle. Senin dişli oranların iyi ya. Çok hissetmiyorsun. Seninki 34 buradan belli yani. Bakarım şimdi. 28 benimki. 6 yok, daha düşük. 6 diş eksik şu anda. Artık bisiklete binelim. Vallahi tekrar yokuş ya. Yine ineceğim. Erikli Kuyu'ya vardık. Erikli Kuyu'dan çıkıyoruz Batayaz'a doğru. İşte çok az yokuş kaldı diye düşünüyorum ya. Bakalım. Git git bitmiyor. Erikli Kuyu köyünden çıkış devam ediyor. Batayaz'a da az kaldı. Karşı taraf Batayaz.
Buradayım.
Herhalde artık yokuş aşağı ineceğiz. He? Tahminim o yönde.
Hayır hocam, çıkacağız.
Yapmayın ya.
Biraz daha çıkabiliriz ileride ama. Hani full iniş değil tabii.
Şarjı bitti. Şarj olayını hallettik. Haydi bakalım, yokuş bitti herhalde. Küçük küçük yokuşlar gelir artık. <clears throat> İniş başlasın.
Şuraya bak ya. Batayoz'dan iniyoruz. Piknik alanı bulup orada bir şeyler atıştıracağız gençlerle. Yalnız bugün çok yoruldum. Bu bisiklet yokuş için iyi değil. Gerçi bende performans da iyi değil. Buradan baraja doğru gidiyoruz. Karaçay Barajı. Orada bir sucuk ekmek yapacağız. Derken geri dönüş başlayacak. Daha önce buralar hep merhabalar. Motorla geliyordum. Motorda keyifli oluyordu. Bisikletle iniş keyifli. Ama çıkış tam bir eziyet. Gene yokuşa başladık mı?
Ne kadardı? Böyle.
Yani 2-3 milyar var ikinci el alırsan.
Birinci el.
Birinci el biraz pahalı olabilir.
Babam da bana bundan alacak.
Vallahi iyi yapar.
Benim vardı. Bugün çaldılar işte.
Çok kötü olmuş ya. Üzüldüm adına.
Hı hı. Para diyorlar işte.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Ulan bir de pitbull kırması. Baraja doğru böyle bir tatlı iniş var. Umarım hep böyle devam eder. Yokuş çıkacak takatim kalmadı.
O da hocam.
He?
Hocam.
Fotoğraf mı çekilelim?
Çekilmeyelim mi?
Bir şey görünmüyor burada.
Alalım vallahi alalım. Su bitti çünkü.
Bitti mi?
He.
Her yerden su akıyor burada. Güzel yapmışlar mezarlığı. Çok hoşuma gitti.
Allah rahmet eylesin. Hayrat güzel.
Vallahi öyle hocam ya.
Bu yol o tarafa mı gidiyor lan?
Barajdayız.